Fazla işim yok ya. Oğlum bu niye reddedildi lan? Ay sokacağım yapacağınız işe ya. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bu video tabii ki de kazı kazan videosu olmayacak. Maçın oyuncusu videosu olacak. Yani belki kazı kazan da yapabiliriz. Daha önce ben biraz yaptım da bir bok çıkmadı. Hemen bir daha deneyelim. Arkadaşlar anladığım kadarıyla bu kazı kazanlardan vuran vuruyor. Yani ilk başlarda tıklayanlar bir kişi vuran vuruyor, sonrası hüsran. Yani bir bok çıkmayacağını biliyorum bak, 10 falan çıkacak yani. Al işte. Yani. Başta bir 3000 4000 veriyor, ondan sonrasını hep 10 veriyor. Yani ya da birilerine işte 50.000 150.000 veriyor. 150.000 alan gördüm ya. Neyse biz maçın oyuncusuna devam. Bakalım. Şuradan. Belki bir kuyruk. Belki bir ayakkabı çıkar be. Arkadaşlar göndermeyin Allah aşkına. Devam. İnşallah düzgün bir şeyler çıkar da bol bol küfür etmeyiz senin derken. Klon top çok ihtiyacımız vardı, iyi oldu ya. Nadir paket. Çıkma yetenek paketi, çıkma, nefret ediyorum senden ya. Çıkma. İstediğin zaman çıkmazsın, istemediğin zaman da çıkarsın böyle. Hadi hemen şu baraja bir gelelim ya. Buralarda bir tane şey var. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yani bunu artık söylemeyelim ya. Hemen oradan aboneye geliyorsunuz, tıklıyorsunuz, iki tane tık yapıyorsunuz. Ondan sonra bir de like atıyorsunuz. Sonra devam. Yani bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız en azından bir like atın. Canınızı yiyin. Kırmızı verdi bize ya. Bize kırmızı verdi ya.
4 tane enerji. Enerjiden ölüyoruz arkadaşlar. Şu 15 mega paket iyiymiş de. Onu daha alan görmedim öyle. Göstermedik koymuşlar oraya. Evet. Lan. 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 Kuyruğa geldik arkadaşlar. Bu kuyruk genelde 3'te çıktı. Daha önce ben birkaç kere oynadım. Videoda saçma sapan şeyler oldu. O yüzden mecbur yeniden çekiyorum. 3'te çıkıyor genelde. Büyük ihtimal 3'e tıklayınca da 2'de falan çıkacak. Sıçtık ya. Şu an <laughs> neye tıklayacağımı bilemedim. 1'e mi tıklasak? Ya hep ısrar edip acaba bir şeyde mi kalsak? Abi 3 diyelim ya. Püh! 2'de çıktı ya. Ateşli şut çıktı. Saçma sapan ateşli şut nedir ya? Sevmiyorum ateşli şutu. Yine 3'e tıklayacağız. 2'de çıkacak. 1'e tıklayacağız. 3'te çıkacak. 4'e tıklayalım biz. 2'de çıktı. Ya zaten formanın... Neyse. Ayakkabıyı daha çok istiyorum ben açıkçası. Pelerinden memnunum. Evet, geldik 35. adıma. Hep 2'de çıktı. 2'ye tıklasam kesinlikle 2'de çıkmayacak. Ama başka şeye tıklasam yine 2'de çıkacak. Biliyorum yani onu. 1'e tıklayalım lan. 3'te çıktı. Vay arkadaş. Hemen devam ediyoruz. Neyse, fazla paket çıkmadığı için bizi çok yormayacak. Hemen hızlı hızlı açıyoruz. Hemen. Hop. Kafa topundan telefona mesajımız geldi. Bir şey değilmiş ya. Bunlar boş zaten. Çöp. Tekrar girelim. Haydi bakalım. 2x golle başladık. Ya 3'te çok erken değil mi ya kırmızı kart için 3? Bilmiyorum, bana çok erken geliyor.
Yine lanet olası yetenek. Büyük top. İnanılmaz ihtiyacımız var. Bundan sonra zaten büyük top kullanacağım herhalde ya. Her şeyde büyük top çıkıyor. Ateşi şut. Arkadaşlar bu özelleri kaldırsınlar. Kimse kullanmıyor. Şu görünmezliği kim kullanıyor ya? Milyon tane büyük kalemiz oldu. 2x. Evet. Kırmızı zamanı. Ya bak çok erken ya daha. Şimdi 180'lere falan gelecek. Bir dünya kırmızıdan olacağız yani. Devam. Bak 15 mega paket. Şunu kimse çıktığını görmedim. Gelme artık kırmızı, gelme ya. Hadi be. Çok kötü tonlaya düştük. Kuyruk da güzel biliyor musunuz arkadaşlar? Kuyruk gelse de olur. Forma gelmesin. Formanın amına koyayım. Gelme lan. Saçma sapan. Geldik yine. <clears throat> 29 büyük kafa. Bunu severiz. Geldik yine 35'e. Arkadaşlar. Neye tıklayacağım bilmiyorum ya. Hiç kafamda hiçbir şey yok. Canlı yayında mı yapsak acaba bunu arkadaşlar? Canlı yayında böyle yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arada canlı yayında da yapacağım. Gel oğlum bir ayakkabı ya. Bir de çıktığında hiç görmedim şimdiye kadar. Bunların üçünde çıktı hep böyle. Ama birine tıklıyorum birinde çıkıyor. Birine tıklıyorum birinde çıkıyor. Israrla bir tanesine basmak lazım aslında da. Hadi ikiye basalım. Püh! 4'te çıktı. Bundan sonra arkadaşlar hep 2'ye basacağım ya. Allah hep 2'ye basacağım. Hiç gerek yok. Fantazi yapmaya gerek yok yani. Hem boşu boşuna düşünüyoruz bir dünya sinir stres oluyoruz burada.
Hadi koçum hadi çabuk açıl. Bayağı da efsaneye çıkmış ha. Bütün hepsi boşa gidiyor tabii. Eskiden bu da kaç 86 elmas mı ne oluyordu? Mis gibiydi. Onları da düşürdüler. Her şeyden kıstılar. Yalnız var ya şu maçın oyuncusundan deli para kırıyorlar bugün. Söyleyeyim yani. <clears throat> Sadece maçın oyuncusu değil bu arada. Zümrüt'ten falan da. Kazı kazanlardan da iyi para kırdılar. Devam. Bakalım. Büyük top. Buzlama. Şurada gelme ya. Şurada kırmızı gelme. Allah belanı versin seni ya. 3'te kırmızı mı verilir lan? Evet. Oğlum bir şey demeyeceğim bak. Bir şey deyince kırmızı yiyoruz. Böyle sakin sakin gideceğim.
This is the future.
Ya ben şimdi ne yapayım buna? Ne diyeyim ya?
Evolution.
Dövsen bela, siksen zina. Ha 2'den mi gidecek?
This is the future.
2'den gidelim hadi. Birden çıktı.
Evolution.
Lan! Oğlum ben unuttum lan baraja geldiğimizi. İkinci baraja çok hızlı geldik ya.
Gel lan. Puh. Yine çift gol geldi. Milyon tane çift golümüz oldu yine. Son kez daha oynayacağım arkadaşlar. Şunu açayım. Yetenek paketleri boşu boşuna gidiyor. Yetenek paketleri boşu boşuna gidiyor ya. Şuraya bak. Özel güçlere bak ya. 18.000 tane ters yön var. Yemin ederim. Arkadaşlar maçın oyuncusu 2 ve maçın oyuncusu 3'te sadece 150 tane çıkıyor. Yani 150 tane zümrüt çıkıyor maçın oyuncusu 2'de. Maçın oyuncusu 3'te 150 tane para çıkıyor. Birkaç kere oynadım. Her seferinde böyle oldu. O bildiğin fixlenmiş yani, sabitlenmiş ona. Farklı çıkartan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Allah belanı versin. Şu 5'e gelmeden bir tane kırmızı yemesek olmuyor değil mi? Şimdi bir dakika. 2983 37 3000 tane herhalde elmasımız vardı. Bakalım maçın oyuncusunun sonunda elmasımız kaç tane kalacak veya kaç tane eklenecek.
To get out of this maze and run. Please strike me thunder.
60 daha gitti.
Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free. So I've come to conclude
Buzlama. Burada bir yerde güzel bir şey vermiyor muydu? Ha, buymuş.
amongst thousands
Lan yanlışlıkla tıklasak bir 15 mega falan gelse bari.
I
Gerçi 15 megaya ihtiyacımız yok. Ne yapacağız elmas? Çok güzel. Bekliyorduk bunu. 2'den gidiyoruz arkadaşlar. Bir şey demeyeceğim ya. Vallahi bir şey demeyeceğim artık. Yine bir çıktı.
Şimdi şuradan bir kırmızımızı yiyelim. Yemedik. Devam 2'ye. Lan oğlum bir çık lan. Hadi lan bir kere daha oynayacağım. Vallahi bir kere daha oynayacağım ya. Arkadaşlar kumar böyle bir şey. Bir kere girdiğiniz zaman çıkamıyorsunuz. Ya hiç oynamayın. Ya da oynayacaksanız da böyle boku çıkıyor. Evet. Bunları boş geçiyoruz. Ay ay. Ödeme başarılı oldu. Haydi bakalım arkadaşlar. Rastgele falan mı tıklasak ya acaba? Ha? Bence rastgele tıklayalım. Yani. Rastgele tıklayalım lan. Çat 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 hiç durmadan böyle. Çıkarsa çıksın, çıkmazsa çıkmasın. Çıkarsan ayrı amına koyayım. Çıkmazsan ayrı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Devam devam. Durmak yok. Hızlı hızlı. Evet. Geliyoruz yine baraja. Kırmızımızı yiyelim. Oturalım aşağıya. Ateş şutumuzu da aldık. Devam. Devam. Ne buzlama çıkardık ama ya.
Allah artı 9 artı 9 buzlamalar var ya. Güzel kırmızımızı yedik. Kırmızı şey diyor. Dikkat et diyor. Baraja geliyorsun kırmızısı. Yok arkadaşlar çıkmıyor. Yani bunun belirli bir taktiği yok. Tamamen şans. Çıkan çıkardı. Bu saatten sonra da çıkmaz. Bu saatten sonra çıkartmayı kapatıyorlar herhalde arkadaşlar. Alan almıştır. Alana da hayırlı olsun. Gördüm şeyde, Facebook'ta gördüm Kadir abi çıkarmış. Kuyruk galiba. Allah çok da güzel. Hayırlı olsun. Daha da fazla zorlamaya gerek yok yani. Daha da fazla zorlarsak zarar. Kökü zarar bunun. Hiçbir anlam ifade etmedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu da böyle bir videoydu. Çıkartamadık. Şansımız yoktu. Ne yapalım? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.